Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu slime'ı deniyoruz.
Gezegenimize yardım etmek için iklim koruyucularının su görevlerini tamamlamak.
Dondurma şeklinde gördüğünüz gibi.
Bunlar hızlı duş almak, bitkiler için yağmur suyu biriktirmek ya da dişlerini fırçalarken musluğu kapatmak olabilir.
İçinde böyle küçük dondurma süsleri çıkıyor. Şunu çıkarıp göstereyim. Bakın.
Birlikte harekete geçerek gezegenimizi koruyabiliriz.
Ben bunu daha önce açtığım için içine katmıştım.
Sen de bir Cartoon Network iklim koruyucusu ol ve bir dünya fark yarat.
Şöyle düşüyor bazen ama bir şey olmaz. Kıvamı bayağı güzel. Şimdi size göstereyim şöyle. Arkadaşlar şu şekilde hemen size göstereyim. Bakın bayağı esnek. Bayağı şu an bayağı yukarıda gösteremiyorum size. Şöyle yapayım. Bayağı esneyebiliyor. Ben bu dondurmanın hem rengini çok sevdim, hem kıvamını hem de bu süsleri çok tatlı yapmış onu. Şu süslere bakın. Size şöyle bu tarafını göstereyim. Burası daha güzel. Ay çok tatlı. Siz şu an ekranda renklerini o kadar iyi göremiyor olabilirsiniz ama bütün renkler fosforlu. Şimdi şunu şöyle bir dondurma kalıbıyla şekil yapacağım. Arkadaşlar şimdi çıkarıyorum. Şöyle bunu biraz daha tabii düzeltebilirsiniz siz çıkarttıktan sonra. Böyle külahı var. Sonra üstüne koyabilirsiniz. Ve bunun ayrıca diğer kısmını da göstermek istiyorum size. Altında da gerçekten krema gibi şöyle bir tane şey var. Ama bu biraz çok sıcaktan erimiş. Bakın çok şey yapmak da istemem. Şuna bakın. Bu biraz erimiş. Bir kaşık var. Heh. Kaşığım var burada. Onu çıkaracağım şöyle. Bakın. Bu bildiğiniz... Aa, şimdi kaşığı yapıştı. Heh. Bu bildiğiniz krema gibi. Ve şu an burada olsanız kokusunu... Yani dünyada gördüğüm en güzel koku olabilir. Gerçekten kremamsı bir koku var ama o kadar az yoğun ki.
Bu da böyle. İsteyenler bunları karıştırabilir. Mesela bu süsleri beyazın içine de koyabilirsiniz. Ben pembenin içine koymayı tercih ettim bu krem şey diye. Dondurma diye. Bugünlük bu kadar. Başka slime'larımı da göstermemi istiyorsanız devam like atmayı ve yorumlara devamını istiyoruz yazmayı unutmayın. Görüşürüz.